Trabzon Dedektör'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu hafta karşımızda Nokta firmasının AccuPoint modeli bulunmakta. AccuPoint, Nokta firmasının ilk ayrımlı pointer modelidir. Bu cihazın birçok avantajlı özelliği mevcuttur. Bununla ilgili sizlere bir video hazırlamak istedik. Umarım hepinizin hoşuna gider. Cihazımız üç metre su altında kullanabilme özelliği ve bunun yanı sıra üç yılda garantili olarak karşımıza çıkmaktadır. Şarj özelliği sayesinde pil derdini unutturup on iki saat kullanım süresi sunmaktadır. Üzerinde bulunan L C D ekran sayesinde arama niteliğimizi daha kolay detaylaştırıp daha iyi bir aramaya el verişlidir. Cihazımızda dokuz kademe hassasiyet ayarı bulunmaktadır. Bunun yanı sıra titreşimli ve sesli olarak ayırt edebilme özelliği mevcuttur. Bunun yanı sıra ayrım özelliği ile birlikte değerli ve değersiz tonları ayırabilme ve değersiz metalleri kapatabilme özelliği sunmaktadır. Sesli ortamlarda eşleştirebileceğimiz Bluetooth kulaklık sayesinde cihazımızdan gelebilecek her türlü tepkimeleri kulaklığımızdan duyabilmekteyiz. Frekans değiştirme modu sayesinde aynı ortamda bulunan farklı cihazlarla sinyallerinin birbirine karışmamasını sağlamaktadır. Üzerinde bulunan L E D fener sayesinde karanlık ortamlarda yapmış olduğumuz aramaları daha da kolaylaştırabilmekte. Bu güzel cihazımızda dokuz farklı menü sekmesi bulunmaktadır. Evet değerli Trabzon Dedektör izleyicileri, şimdi gelin hep birlikte kısa bir test videomuzu izleyelim. Evet, şu an tek ses ayrım modunda cihazımızı kontrol ettiğimizde döküm bir malzeme, krom bir kapak, bunun yanı sıra saf bir metal bulunmakta. Çift ayrım ses moduna getirdiğimizde cihazımızı, evet, çift ses ayrımlı modumuzda krom kapak, saf metal, bunun yanı sıra değerli yarı metal grubu. Cihazımızı değersiz metalleri kapattığımızda yarı değerli bir metale tepkime verirken değersiz olan demir türevine herhangi bir tepkime vermemektedir. Bunun yanı sıra yarı değerli grubuna giren paslanmaz metalimizde tepkimesi bu şekildedir. Şu anda önümüzde bulunan mineral taş üzerinde bir testimizi gerçekleştireceğiz. Cihazımız herhangi olarak mineral tepkime vermemekte. Bunun yanı sıra cihazımızın altına krom paslanmaz ürünümüzü koyup cihazı tekrar tuttuğumuzda tespitini yapmaktadır. Evet, şimdi gelin hep birlikte kutu içeriğine yakından bakalım. Evet, paket içeriğini kontrol ettiğimizde bir adet bel kılıfı, bir adet güvenlik kordonu, bir adet şarj kablosu, bir adet yedek conta ve iki adet de koruma kapağından oluşmaktadır. Bunun yanı sıra kullanım kılavuzu da diğer cihazlarda olduğu gibi bu paket içerisinde de yer almaktadır. Evet, Pointer grubunda yer alan bu ayrımlı güzel cihazı sizler de denemek ve gözlemlemek isterseniz Trabzon meydanda bulunan mağazamızı ziyaret edebilir, ürünleri yakından inceleyebilirsiniz. Evet, sizler de kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.